Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft gerçek hayat oynuyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi şöyle bir elmas kılıcım var. Vurabiliyorum. Bakın arkadaşlar, burada park var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi küçük bir redstone sistemiyle park yapabiliyoruz. Allah! Arkadaşlar, bir de çok sarsıcı. Dikkat etmenizi öneririm. Bakın arkadaşlar, böyle cobblestone'lar var. Arkadaşlar, şimdi gidelim biz biraz. Böyle sokak var arkadaşlar. Burada tahterevalli var. Arkadaşlar, burada pistonlar falan var. Arkadaşlar. İşte böyle. Arkadaşlar, şimdi buradan kayalım. Kayacağız arkadaşlar şimdi buradan. Aa, arkadaşlar bu tuzaklı şey var burada arkadaşlar. Ölüyorum. Aa.